Selamlar. Bugün sizlere şeytan maşalarını kullanarak bizleri nasıl işgal etmiş, bunun açıklamasını yapacağım. Daha önceki videolarımda da açıkladığım gibi şeytanın bizlere doğrudan müdahale etme yetkisi yok. Ama beynimizi kullanabilir. Burada şeytan düzenini kurarken bir takım kişilerin beyinlerini kullanır ve onlar aracılığı ile düzenini oluşturur. Yüce Allah birçok ayetinde bizleri şeytana uymamamız konusunda uyarmıştır. Allah ile polemiğinde kendini bizden üstün olduğunu Yüce Allah'a haklı çıkarmak için her türlü fitneyi, düzenini oluşturmuştur. Buna uyan insanlar Yüce Allah'ın sözünü yere düşürdüğü için ahirette azaba uğratılacaktır. Aklını kullanıp şeytanın çalışma düzenini idrak eden ve buna uymayarak kendini şeytandan üstün olduğunu Allah'a ispatlayan kişiler ise ahirette mükafatlandırılacaktır. Buyurun şeytanın kurmuş olduğu bazı düzenlere hep beraber bakalım. Evet, G D O'lu gıda ürünleriyle insanların düşünmelerine etki etmesi, T V programlarıyla bilinçaltına bunları aşılayarak arzu ve isteklerin yönlendirilmesi, eğlence aktiviteleriyle insanları boş şeylere yönlendirmesi, sosyal medya araçları ile toplum yapısını bozma, kumarı resmileştirip daha geniş kitlelerin buna teslim olmasını sağlama. Son zamanlarda herkesin yatırım aracı olarak gördüğü dolar, altın, euro gibi yatırım araçlarında yapılan manipülasyonlar ve bütün bunlarla da kalmayıp sahte bir din oluşturup birçok insanı uydurduğu dinin peşine takması ve bunlarla da birçok insanı dinden soğutması. Yani bir taşla iki kuş hesabı. Bütün bunlar peki neden başımıza geliyor? Tabii ki uyarılara aldırış etmedik. Buyurun uyarılar neymiş bakalım. O mu şeytanı taşlıyor yoksa şeytan mı onu taşlıyor? O mu şeytanı taşlıyor yoksa şeytan mı onu taşlıyor? O mu şeytanı taşlıyor yoksa şeytan... O mu şeytan taşlıyor yoksa şeytan mı onu taşlıyor? Mücadele Suresi on dokuzuncu ayet. Şeytan onları istila etmiş, onları Allah'ı anmayı unutturmuştur. Onlar şeytanın taraftarlarıdır. İyi bilin ki şeytanın taraftarları mutlaka kaybedenlerdir. Fatır Suresi beşinci ayet. Ey insanlar! Allah'ın verdiği söz gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın.
Evet, atı alan Üsküdar'ı geçti artık. Zamanında aklımızı kullanıp şeytana karşı uyanık olmamız gerekirdi. Tabii ki de bu düzenden kurtulabilme yolu vardır. Bu düzenden kurtulabilmemiz için önce yaratılış hakkında düşünüp aklımızı kullanmalıyız. Sonrasında Kur'an ayetlerine hakim olarak hidayet ve takvaya ulaşmamız gerekmektedir. Bu kalıba giren insanlara dünya hayatının süsü çirkin gösterilir ve bütün bu düzenden uzak durur. Evet, bu kalıba girdikten sonra bütün bildiklerimizi etrafımızdaki insanlara anlatarak onların da hidayete ve takvaya ulaşmalarını sağlamalıyız. Toplum olarak hidayet ve takvaya ulaştıktan sonra bütün şeytanın düzeninden uzak durulduğu için bu düzen sönüp gidecektir. Hani son zamanlarda bir kurtarıcı yani bir Mehdi geleceğini iddia ediyorlar ya, bireysel Mehdi yoktur. Kurtuluş toplumsal hidayettedir. Ne zaman bu hidayet topluma gelirse insanlık o zaman kurtulacaktır. Selam ve saygılarım ile.